Hayallerimizle Anadolu'nun bereketli topraklarını buluşturduğumuzda bin dokuz yüz elli beş yılıydı. O gün bu topraklara emanet ettiğimiz hayallerimiz, bugünlerde dekarlara, hektarlara, fabrikalara ve şehrimizin sınırlarına sığmaz oldu. Kayseri Şeker, Anadolu'dan dünyaya açılan kocaman bir kapı artık. Olur da yolunuz bizim buralara düşerse, bu güvenilir kapıyı size kim mi açacak? Elbette binlerce çiftçimiz. Kayseri Şeker olarak çiftçilerimizle, hayallerimizle ve Türkiye'mizle büyümeye devam ediyoruz. Kayseri Şeker.